Talep hiçbir zaman bitmiyor.
Hatta gitgide artıyor. Dubai birden çok popüler oldu diye değil. Buradaki vergi avantajı, buradaki güvenlik, yani dünyanın en güvenli şehri bir kere.
Hı hı. Hı hı. Bütçesine göre ödeme planı çıkartabiliyor. Şu an hani Türklere özel indirimlerimiz var. O da sadece Türk pasaportlarına özel yapıyoruz bu indirimleri.
Hı hı. Hem %8, %10 kira getirileri. Yani amorti süreleri dünya geneline göre çok çok kısa.
Hı hı. Hı hı. Kiralama konusunda, Airbnb konusunda da destek olacak üçüncü bir firmamızı da kuruyoruz. Buradayım.
Sen de bizler gibi Dubai'ye geldikten sonra Dubai'den vazgeçemeyenlerden oldun.
Evet.
Ciddi anlamda karlılık söz konusu.
Evet. Evet.
Türklerin bu kadar yoğun talebini karşılayan iki firmayız aslında.
Hı hı. Evet.
Merhaba, Parcel Estates YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Esra Bölükbaşı. Bugün sizlerle gayrimenkul sektörünün önde gelen profesyonellerini bir araya getirip sektör hakkında sohbetler ediyoruz. Şu an yanımızda Object 1 projesinden Kubilay Çetin var. Kubilay, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi şu an, havalar güzel. Benim de modum da yüksek o yüzden.
Sezon açıldı Dubai'de.
Evet. Sezon açıldı. Zaten 3 ay kapalı. Onun dışında hep açık. Şu an çok iyi başladık.
Doğru.
İyi gidiyoruz. Siz nasılsınız?
Süper, hoş geldin. Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Yoğun bir sezona giriş yaptık.
Hı hı.
Malum Türk piyasası çok hareketli.
Evet.
Aslında biraz onun için bugün bir araya geldik. Hem biraz senden, hem Object 1 projelerinden, hem de sektörden konuşmak istiyoruz.
Evet.
Öncelikle bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben yaklaşık 2 yıldır Dubai'deyim. Onun öncesinde Almanya'da yaşıyordum. Asıl mesleğim mimarlık. Ukrayna'da mimarlık okudum ve savaş çıkana kadar orada yaşadım yaklaşık bir 6 sene. Savaş çıktıktan sonra Almanya'ya taşındım. Sonra Almanya'nın da bana göre bir ülke olmadığını anladıktan sonra Dubai'nin hani dünyada yaşanılacak en güzel yer olduğunun kanıtına varmış olan arkadaşlarımın desteğiyle, söylentileriyle buraya geldim ve öyle olduğunu da gördüm. O yüzden geldiğimden beri hiçbir yere gitmeden buradayım.
Yani o zaman sen de bizler gibi Dubai'ye geldikten sonra Dubai'den vazgeçemeyenlerden oldun.
Evet, ya başka bir yerde yaşantıyı hayal edemiyorum şu an.
Değil mi? Yani burası aslında insanın bütün ihtiyaçlarını karşılayan, her milletten insanı barındıran, her kültüre saygı duyan, sahip çıkan bir konsept.
Evet, buraya çok alıştım. Evet. Hı hı. Evet, buranın güveni, rahatlığı başka bir yerde bulamıyorum. O yüzden çok mutluyum yani Dubai'de.
Süper, hoş geldin sen de.
Hoş.
Bu sektöre Dubai'de başladın.
Evet.
Object 1 firmasında başladın.
Evet, doğru.
Biraz senden öncelikle Object 1 hakkında bilgi almak istiyoruz. Yani Object 1 kimdir, hangi projeleri vardır, daha önce ne kadar proje gerçekleştirdik, şu an hali hazırda en popüler projeleri nelerdir, bunları sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Object 1 firması olarak biz TSS grubun bir parçasıyız. Aslında uluslararası bir firma. Daha çoğunluğu Avrupa menşei. Bizim aynı zamanda finans departmanımız var, yatırım. Aynı zamanda kendi construction'larımızı kendimiz yapıyoruz. Kendi inşaatlarımızı kendimiz devam ettiriyoruz. Aynı zamanda şu anda üzerinde çalıştığımız management olayı, kiralama konusunda, Airbnb konusunda da destek olacak üçüncü bir firmamızı da kuruyoruz. Yani Object 1 sadece bir inşaat firması değil, aynı zamanda 3 farklı yerden hani faaliyet gösteren bir firma aslında.
Yani aslında şöyle, siz sadece inşaatı yapıp dairenizi teslim etmiyorsunuz.
Uluslararası bir firma. Evet.
Bunun tamamen yönetimini, kiralanmasını, hepsini üstleniyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet, üstleneceğiz yakında. Şu an management kısmını da kuruyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda biz şu anda investment kısmında da yardımcı oluyoruz. Yani sadece yatırım alıp o yatırımlarla da müşterilerimizin gelişmelerini sağlıyoruz aynı zamanda.
Aynı zamanda bir yatırım fonksiyonu olarak ekstra bir yatırım danışmanlığı da veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bu alanda da bir güçlü yapınız var.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra projeler teslim edildikten sonra bu management dediğimiz, yani site yönetimi, dairelerin yönetimi, kiralanması gibi hizmetler de vereceksiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Çünkü 3 yıllık bir firma Dubai'de şu an ve 3 yılda yaklaşık 30 adet projemiz var şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Object One bütün projelerimizin isminde bir harfini görürsünüz.
Hı hı.
O da bizim vizyonumuz. Vizyonumuz şu şekilde. Birinci olma yolunda ilerleyen bir firma. O yüzden bizim gayemiz şu an ayda 3 adet proje çıkartmak.
Hı hı.
Şu an ortalama her ay 2-3 lansman yapıyoruz ve 3 yılda 30 adet projemiz var.
Hı hı.
İlk 3 projemiz, evet 3 yılda.
Şu ana kadar 30 adet proje gerçekleştirdiniz.
İlk 3 projemiz bu sene teslim oluyor.
Süper. Hı hı.
Önümüzdeki aylarda Rain projesi teslim olacak. Onun arkasından Wither, ondan sonra da One Wood. Bu sene 3 projeyi teslim ediyoruz.
Şu anda da yeni lansman çıkmış çok güzel projeleriniz var aslında.
Evet.
Birazdan onlara değineceğim. Sadece ben şunu merak ediyorum. Yani birçok firmanın aslında kendi bir kültürü ya da bir konsepti vardır.
Hı hı.
İşte kimisi sadece townhouse ve villalar yapar.
Hı hı.
Mutlaka bir binayı gördüğünüzde "Aa, bu firmanın, bu markanın projesi" dersiniz.
Hı hı.
Yani Object One'ı farklı kılan, diğerlerinden ayıran ya da işte bizim aslında şöyle bir farkımız var, şöyle bir özelliğimiz var diyebileceğin tasarım olabilir, yatırım değeri olabilir, lokasyon olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle niş söyleyebileceğim bir şeyler var mı?
Ben öncelikle ödeme planlarından bahsetmek istiyorum. Post handover ödeme planı dediğimiz anahtar tesliminden sonra bile ödemeye devam edebileceğimiz ödeme seçeneklerinin mevcut olması. Aynı zamanda bizim diğer developerlardan ziyade layoutlarımız, square feet'lerimiz çok geniş. Projelerimizin stratejik konumları gerçekten çok iyi. Zaten değer kazanmış bir yer değil, değer kazanılacak yerlere daha çok biz proje yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla müşterilerimiz alırken kazanmış oluyor. Sadece satarken değil.
Aslında bir bölgeye ilk girenlerden oluyorsunuz, doğru muyum?
Evet. Dolayısıyla bizle birlikte ve yatırımcılarımız da çok yüksek ROI yakalayabiliyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir senede %16 artış oldu projelerimizde. 2,5 senede %30'a kadar artış var projelerimizde, yani değer artışı var.
Hı hı.
Aynı zamanda Dubai'nin en hızlı gelişen inşaat firması olarak 3 ay önce Dubai Land Departmanı'ndan ödül aldık hatta.
Çok hızlı alınmış bir başarı bu.
Evet.
Bu da şunu gösteriyor sanırım, hem kritik lokasyonlarda yatırım yapmanız, hem yatırımcıya teslimden sonra da bir ödeme seçeneği sunmanız, esneklik vermeniz, hem de biraz daha niş ürünler yapmaya çalışıyor olmanız.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Projelerin birbirine benzer yanları ne? Yani örnek veriyorum, işte mutlaka tüm projelerimizde şu vardır. Biz sadece bu daire tipine yönelik projeler üretiyoruz gibi ya da mix bir konseptiniz mi var?
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu öğrenmek istiyorum daha çok.
Hı hı. Ya bizim genellikle stüdyo 1+1, 1,5+1, 2, 2,5+1, 3, 3,5+1 ve aynı zamanda ofis ve retail yani dükkanlar.
Giriş katlarında genellikle bizim dükkanlar, onun üstünde ofisler, onun üstünde residential dairelerimizin olduğu projeler yapıyoruz. Aynı zamanda gelecekte tabii villa, townhouse projelerimiz de olacak. Bu yıl içerisinde hatta.
Farklı bir konsepte de yöneleceksiniz.
Evet. Komple pazara açılıyoruz yani şu anda aynı zamanda.
Süper. Yani o zaman sizinki sadece bir girişti aslında Dubai pazarına.
Evet.
Ki güçlü bir giriş anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani 3 yılda 30'a yakın proje yapmak çok büyük bir başarı. Ama sadece residence konseptinden, küçük dairelerden, yatırım için tercih edilen küçük metrekareli daireler dışında şimdi artık townhouse ve villaya da geçiyoruz diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Biz bölgeye göre sadece daire yapıyoruz. Hani o bölgede daha çok ne tutuluyor? Özellikle diyelim ki marinaya yakın bölgelerde, turistik bölgelerde biz daha çok stüdyo 1+1 yapıyoruz. Çünkü Airbnb'ye kiralamada daha karlı olduğu için biz tamamen bölgeye göre daire tiplemelerini yapıyoruz. Aynı zamanda bizim çok sevdiğim bir özelliği Object One'ın müşterinin bütçesine göre ödeme planı çıkartabiliyor.
Yani esneksiniz bu konuda.
Esnek, ödeme planları gayet esnek ve Türklere, özellikle Türklere yaptığımız kampanyalar sıklıkla oluyor. Çünkü biz Türk piyasasını da yakından takip ediyoruz. Türkiye'deki enflasyon olsun, işte her türlü finansla ilgili ona göre hareket edip biz ona göre kampanyalar düzenliyoruz Türklere özel. Özel kampanyalarımız var Türkler için.
Evet, şu an Türklere özel birkaç firma, yani genelde zaten bütün yatırımcılara açık bir pazar.
Hı hı. Hı hı.
Tüm yatırımcılara ödeme kolaylığı ya da esnek ödeme planları sunuyor Dubai'deki bütün firmalar.
Evet.
Ama birkaç firma spesifik olarak Türklere özel diye kampanyalar çıkarıyor.
Evet.
Siz de bunlardan birisiniz.
Evet.
Yani hem ödeme kolaylığı anlamında hem indirim anlamında ya da işte dilerseniz teslime kadar, dilerseniz teslimden sonra ödeme seçenekleri gibi farklı farklı opsiyonlar sağlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da aslında ne kadar esnek olduğunuzu gösteriyor.
Evet. Evet. Biz aslında indirim hiç vermeyen bir firmayız. Diğer ülke vatandaşlarının satın aldığı pasaportlar özellikle %1 bile indirim çok zor alıyorlar Object One'dan. Biz şu an hani Türklere özel indirimlerimiz var. O da sadece Türk pasaportlarına özel yapıyoruz bu indirimleri. Ve aynı zamanda ödeme esnekliği de gerçekten hani müşteri diyelim ki 60'a 40 bir proje olduğu zaman bana ödemeler çok çok yoğun diyor mesela. Biz ona göre müşteriye soruyoruz ki siz nasıl bir ödeme planı istersiniz?
Kişiye özel ödeme planları tasarlıyorsunuz.
Evet, müşteri diyor ki şu bir sene sonra bir balon ödeme var diyor %10 mesela. Ben bunu diyor yani aylara bölebilir miyim? Çünkü bir sene sonra şu tarihte %10 vermek zor gelecek. Biz tamam diyoruz, nasıl ödemek istersiniz? Diyor ki işte 5 ayda %2 şeklinde ödeyeyim. Esneklikler yapabiliyoruz.
Dubai'de şu anda aslında gayrimenkul trendleri biraz değişiyor gibi. Çünkü daha fazla nüfus artışı söz konusu.
Hı hı. Evet.
Dubai çok artık cezbedici bir pazar haline geldi.
Hı hı.
Hem %8, %10 kira getirileri. Yani amorti süreleri dünya geneline göre çok çok kısa.
Hı hı. Hı hı.
Topraktan alım yaptıklarında, yani projeden daha doğrusu yatırıma girdiklerinde teslime kadar çok ciddi anlamda karlılık söz konusu.
Evet.
Dubai'de şu an trendler ne sence? Yani örnek veriyorum, bu townhouse mu, villa mı, Dubai'nin dışındaki bölgeler mi, deniz kenarı mı?
Hı hı.
Hani bununla ilgili fikrini merak ediyorum.
Hı hı. Ya zaten deniz kenarı beachfront her zaman Her zaman popüler.
Her zaman İlk tercih edilebilecek.
Evet, ilk tercih edilen beachfront projeler genellikle zaten lansman öncesi sold out oluyor.
Hı hı, doğru.
Bizim de yakında Al Jaddaf'ta bir projemiz olacak.
Süper.
Birkaç ay içerisinde onu da duyuracağız.
Hı hı.
Ya bence ben hani kendi şirketime baktığım zaman diğer şirketlerin satışlarını tam bilemiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz tabii.
<laughs> Estağfurullah.
Ama yani bizim şirkette projeler, yani genellikle daireler lansman öncesi satılıyor. Şu anda bence Dubai dünyanın en hızlı gayrimenkul piyasası olduğu için bence şu an trend, stüdyoda da trend var.
Piyasası.
1+1'de de trend var.
Çok doğru.
Hani 2+1'de de trend var. Çünkü developerlar gerçekten bölgeye göre proje yaptıkları için,
Hı hı. Arz talebi aslında takip edecek.
evet, onu takip ettikleri için yani talep hiçbir zaman bitmiyor.
Hatta gitgide artıyor.
Evet, yani bence talep her şeye var. Villa yapan da sold out oluyor lansman öncesi.
Doğru.
Stüdyo yapan da sold out oluyor. Yani bütün projeler aslında benim gördüğüm kadarıyla satılıyor. Ki bizde bile en son çıkan projemiz Elleri Sky projesi lansman öncesinde %70'ini sattık zaten.
Doğru. Yani ön talepte bitiyor aslında.
Ön talepte daha sattık. Lansman sonrasında kalan %30'u şu an. O da yaklaşık bir iki hafta içerisinde sold out olur. O yüzden biz her ay iki tane proje çıkartıyoruz.
Hı hı.
Üç tane çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü yetişmiyor gerçekten.
Doğru. Yani Dubai piyasasının ne kadar hızlı olduğunu aslında her seferinde bahsediyoruz ama Dubai'ye gelmeyenler, Türkiye'den ya da yurt dışından, Avrupa'dan yatırım yapmak isteyenler gerçekten piyasa o kadar hızlı mı diye hani bir düşünüyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ön talepte bazı projelerin stoklarının bittiğini mümkün oldukça gösteriyoruz, göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Fakat buraya gelmeyenler için de bir sene önce, 1,5 sene öncesine baktığımızda yılda 2 tane, 3 tane proje çıkarmak çok başarılı sayılırdı.
Evet.
Ama şimdi artık bu yetmiyor. Yani o kadar fazla talep var ki o yüzden daha hızlı üretime geçmiş durumda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani Dubai birden çok popüler oldu diye değil. Buradaki vergi avantajı, buradaki güvenlik, yani dünyanın en güvenli şehri bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa'daki şu an güven problemlerinden sonra bu çok çok parlayan bir yıldız aslında.
Evet. Hı hı.
Yabancı yatırımcıya hem uzaktan ev alma imkanı sağlıyor. İşte dijital imzalarla, dokümanlarla her şeyi takip edebiliyorlar. Devletin bazı konularda çok daha güvenlikli sistem sunuyor olması, işte paranın devlet kontrolündeki bir banka hesabına yatırılıyor olması ya da işte kira getirilerinin çok yüksek olması gibi birçok birçok sebep var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha fazla Türk piyasası gözüküyor şu an. Avrupa'da bir o kadar aktif ama Türkiye dikkat çekecek kadar artmış durumda.
Hı hı. Bizde ilk 5'te.
Sizin projelerinizde de böyle mi?
Evet, bizde Türkler ilk 5'te şu anda.
Hı hı.
Hatta ilk 4'te diyebilirim. Türkler gerçekten çok iyi yatırım yapıyor ve aynı zamanda muhtemelen enflasyondan dolayı da olabilir. Ve buradaki amortisman sürelerinden dolayı da.
Kesinlikle.
Sadece Türkler değil tabii. Genellikle Avrupa.
Avrupa doğru.
Avrupa çok fazla yatırım yapıyor buraya.
Belki Türklerin sizi tercih etme sebebi şu da olabilir.
Türkler de.
Esneklik konusunda çok katı değilsiniz.
Hı hı.
Yani kişiye özel ödeme planı sunabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi herkesin farklı sektörü var. Herkes kendi iş akışına ve ticaretine göre bir ödeme planı tercih ediyor tabii ki. Ancak o kolaylıklarla belki bir yerine birçok yatırımı eş zamanlı girebiliyor. Siz bunu sağlıyorsunuz. Balon ödeme, işte ara ödemeler, 3 ayda bir ödeme ya da işte teslimden sonra ödeme seçeneği sunuyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Belki de bu yüzden Türkler daha çok sizi tercih ediyor olabilir.
Evet, Türkler indirimi de seviyor aynı zamanda.
Doğru. <laughs> Kültür olarak seviyoruz, doğru.
<clears throat> Evet, indirim yaptırtmayı seviyorlar aynı zamanda. Bize hani Kişiye göre o şekilde şekillendirebiliyoruz.
Yani önceden hiç yoktu. Şu an Türklere özel bir indirim kampanyası yapıyorsunuz.
Evet, sadece Türklere özel bir kampanyamız var şu anda.
Süper.
Türklere özel indirim yapıyoruz gerçekten de. Ve evet, yani ilk 5'te şu an. 100'den fazla Türklere daire satmışımdır.
Süper.
Dubai'ye gelip de alan 10 kişi falan. Hani bunu hepsi uzaktan Zoom görüşmesi.
Hep uzaktan değil mi?
Tamam, pasaportumu gönderiyorum. Ödeme linkini gönder.
Doğru.
Çünkü güven söz konusu.
Aslında şöyle, çünkü evet güven söz konusu, onu söyleyecektim.
Evet.
Yani hem buradaki devletin şeffaflık politikası, hem inşaat firmasını çok rahatlıkla araştırıp geçmişteki yaptığı projeleri ya da gerçekten ne kadar kâr ettirdiğini, kazandırdığını görmeleri.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun dışında bu kadar uluslararası bir popülasyona hitap edip bu kadar göç alması. Bu göç çok kontrollü ve bilinçli bir göç bu arada.
Hı hı.
Şöyle istihdam, yani burada çok büyük oteller, çok büyük resortler, çok büyük işte iş merkezleri kurulduğu için aslında buraya beyin göçü dediğimiz gerçekten çalışan bir kitle geliyor.
Hı hı.
Ve onların bile oturumunu karşılayacak bir konut ihtiyacı doğuyor.
Evet. Evet. 1000 kişi günlük şu anda Dubai'ye taşınan sayısı 1000 kişi.
Evet. Yani ve sadece Dubai'de değil. Şimdi şu Dubai'ye en yakın yerlere bakalım. İşte 40 dakika, 1 saat mesafede.
Hı hı.
Diğer emirliklere baktığımızda da inanılmaz revaçta. Çünkü neden?
Evet.
İşte belki bunun 5 yıl, 10 yıl önceki Dubai'si gibi. Hani şimdiden almak avantajlı ya da topraktan girmek avantajlı.
Hı hı.
Bunu mümkün oldukça anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bizim kültürümüze uyuyor mu, uymuyor mu tartışılır. Ama şu an esnek ödeme planları ve kira getirisi, amorti süresi ya da karlılığına bakıldığında dünyada bir numara.
Hı hı. Evet.
Dubai dışında projeniz var mı ya da gelecek projeniz mevcut mu?
Ya şu an bizim daha çok Avrupa'da, yani İspanya ve Fransa TSS grubunda yapmış olduğu projeler var aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Biz genellikle Dubai odaklı.
Dubai odaklı.
Aynen Object One firması olarak direkt sadece Dubai odaklı ilerliyoruz şu anda.
Hı hı. Kaç tane projeniz satışta?
Şu an bir 15 projemiz satışta, 10, 14.
15 projenin satışı devam ediyor aktif olarak.
Evet.
Favori projeniz hangisi?
Hepsi. Benim favori projem tabii ki Altaviv projesi.
Hı hı.
Bu Elaris'ten bir önce çıkan lansmanını yaptığımız Altaviv JVC bölgesinde.
Hı hı.
Ya bizim olayımız biraz da şu. Ben Business Bay'de yaşıyorum.
Süper.
Benim ev sahibim de tanıdığım bir ev sahibim. Türk kendisi. Ona ev satarlarken mesela Burj Khalifa manzaralı ev satıyorlar doğal olarak. Ev yapılırken gerçekten de Burj Khalifa'nın önünde. Burada da önemli brokerla çalışmak burada devreye giriyor. Şimdi ev satın almış, önünde boş bir arsa var.
Doğru.
Broker onu anlatmıyor, diyor ki işte demiyor işte yani önünde boş bir arsa var. Buraya bir bina gelecek, senin manzaran kapanacak demiyor mesela.
Hı hı.
Şu an Burj Khalifa manzarası yok. Ama adam evi yüksek fiyata almış Burj Khalifa manzarası olduğu için. Satabilir mi? Ya satar. Değer artışı olmuş mudur?
Ama çok kâr eder mi?
Ha, çok kâr etmez. O yüzden burada güvenilir bir brokerla çalışmak da çok önemli.
Doğru.
Biz o Altavi projesinde sevdiğim olay da şu. Önünde boş bir arsa var.
Hı hı.
Marina ve Palm manzaralı bizim 1+1 ve 2+1'lerimizin baktığı.
Hı hı.
Önünde boş bir arsa var ve orada 2030'da Central Park projesi gelecek.
Hı hı.
Ve önü hep açık olacak. Central Park projesi de Amerika'daki bir proje. Villa ve parklar olacak.
Evet.
Bizim sadece podyumumuz 8 kat olduğu için bizim podyum level'ın bile üstüne çıkamıyor. Dolayısıyla oraya yatırım yapan müşterilerimizin manzarası hiçbir zaman kapanmayacak yani.
Yani aslında biraz şehir içinde yeşil alanı yakalamış bir proje olacak.
Evet, aynı zamanda. Yani hem Marina Palm manzarası var, Burj Al Arab manzarası var.
Hı hı.
Bir de üstüne Central Park manzarası eklenecek. Hani olan bir manzaranın kapanmasından ziyade ekstra bir şey daha gelecek yani.
Hı hı. Ekstra bir şey gelecek.
O yüzden ben Altaview'u çok seviyorum. Aynı zamanda arsanın %60'ı amenities, yani sosyal olanak.
Hı hı.
Lagun dediğimiz plaj kumu konseptli bir havuzu var.
Ha, yapay plaj yapıyorsunuz.
Arsanın yapay plajı var aynı zamanda. Ve sadece %40'ı plaja ayırmışız yani. 2000 metrekarelik bir alana 1300-1400 tane daire çıkartabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizim aynı alanda 499 tane dairemiz var bu projemizde. O yüzden benim favori projem Altaview projesi.
Yani daha az ünite ama daha çok sosyal aktivite alanı.
Evet. Dolayısıyla oraya giren çıkmak istemeyecek. Yani otel gibi.
Hı hı.
Ne ararsanız var. Tenis kortu, barbekü alanı.
Lokasyon da çok önemli bir lokasyon.
Evet.
Bir de manzarasından bahsettin. Aslında Dubai'nin ikonik manzaralarından. Yani Burj Al Arab'ı görecek, Palm'i görecek, Marina'yı görecek.
Evet, doğru. Hı hı. Hı hı.
En çok turistlerin ziyaret ettiği, en çok Dubai'yi çekici kılan yerlerden bazıları bunlar.
Hı hı. Evet. Bizim projelerimizin çoğunluğu JVC ve JVT bölgesinde. Zaten Dubai haritasında tam ortada yer alıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda yeni açılacak, dünyanın en büyük havalimanı olacak olan Al Maktoum.
Hı hı.
Oraya da yaklaşık 25 dakika mesafede. Jebel Ali açılacak aynı zamanda. Palm Jumeirah'ın iki katı büyüklüğünde olacak neredeyse.
Ha, İkinci bir yapay palmiye adası.
Aynen, oraya da mesela 20-25 dakika mesafede. Halihazırda olan Marina ve Palm Jumeirah'ya 10 dakika mesafede ulaşabiliyoruz. Yani stratejik konumu gerçekten bizim projelerimizin tam ortada.
Hı hı.
Downtown'a da 20 dakika mesafede ulaşabiliyoruz aynı zamanda. Her yere ulaşımımız bizim çok kolay. O yüzden o bölgeleri çok seviyorum ben. JVC ve JVT bölgesi. Evet.
Peki bu yeni gelen projeniz, şu an henüz yeni lansmanı, yani geçtiğimiz hafta lansmanı gerçekleşen projeniz.
Hı hı.
Çok kısa onunla ilgili de bir bilgi almak istesem.
Ellery Sky projesi.
Evet.
Geçen hafta hatta siz de davetliydiniz lansmana.
Doğru.
38 kattan oluşuyor. Çok güzel bir proje. JVT bölgesinde. JVT bölgesi %80'i villalar. Ya ben JVT bölgesini çok seviyorum. %80'i tamamen villa olduğu için bizim önümüzü kapatabilecek hiçbir daire ya bir bina olmuyor kısaca. Ve aynı zamanda yine Marina'ya 10 dakika mesafede ulaşabiliyoruz. Ben oraya gittiğimde kendimi şeyde hissediyorum, böyle Maldivler'de gibi hissediyorum diyebilirim.
Doğru, yani Dubai'de hep alışılmış yüksek yüksek binaların aslında dışında da inanılmaz güzel yaşam alanları var.
Evet. Evet, yazlık yerde hissediyorum kendimi yani böyle gittiğim zaman.
Villaların, evet.
Yazlığa gitmişim gibi.
Doğru. Bahçelerin, villaların, yeşil alanın olduğu bir yer.
Evet. Evet. 38 kattan oluşuyor.
Hı hı.
Yine 6 katı podyum. Fiyatları da lansman öncesi gayet uygun fiyatlardı. O yüzden çoğu satıldı. Layoutlarda bizim square feet'lerimiz çok geniş.
Yani daha geniş metrekare daireler sunuyorsunuz.
Evet, daha geniş metrekare daireler sunuyoruz. Yani 40 metrekare stüdyo sunuyoruz.
Hı hı.
70 metrekare 1+1 sunuyoruz. Türkiye'de 40-45 metrekare 1+1 yapıyorlar mesela.
Doğru.
Türkiye'deki 1+1'e bir stüdyo büyüklüğünde daire veriyoruz. Diğer developerlara göre daha yüksek square feet'lerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ve square feet başına, yani metrekare başına ödenilen Fiyatlar da diğer developerlara gayet uygun. Bu esnek ödeme seçenekleriyle beraber.
Yani bu yeni projenizde de yine tam ona değinecektim aslında. Bu yeni projenizde de yine esnek bir ödeme planı sunuyorsunuz.
Evet.
Yani hem dilerseniz teslime kadar bir ödeme planı, dilerseniz teslimden sonra devam eden kiracınızın ödeyebileceği bir ödeme planı sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bununla ilgili de bilgi alabilir miyim?
Bu projede anahtar teslimine kadar aylık %1 şeklinde anahtar teslimine kadar ödeme yapıyoruz. Anahtar teslimine kadar toplamda %70 ödeme yapıyoruz. Teslimden sonra kalan %30'u 2 yıl boyunca taksitlendirebiliyoruz.
Hı hı. Yani aslında 5 yıl toplam, yanlış bilmiyorsam.
Yani toplamda 5 yıllık bir ödeme planı var.
Hı hı.
Öyle olunca hem müşteri öderken hiç zorlanmıyor. Aynı zamanda kendimiz post handover ödeme yöntemini sunduğumuz için mortgage çekmelerine de gerek kalmıyor aslında böylelikle. Biz kendimiz sunuyoruz.
Vade farkı olmadan aslında 5 yıl sizden kredi almış gibi dairesini ödeyebiliyor.
Evet. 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 Vade farkı olmadan direkt bizden alabiliyor yani.
Hı hı. Son olarak sana bir soru sormak istiyorum. Biz Parcel Estates olarak bütün inşaat firmalarıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Object One projesinde de seninle çalışıyoruz.
Evet.
Bu sefer ters bir soru soracağım. Yani Parcel Estates ile çalışmak nasıl bir şey?
Ya ben şu an hani abartısız söylüyorum. <laughs> Şu anda 450-500 tane broker'ım var Dubai'de. Yüzlerce firmayla çalışıyorum. Gerçekten benim en çok takdir ettiğim firma Parcel. 2 senede bu kadar çok hızlı gelişen daha önce bir real estate agency, yani real estate firması görmedim. Çalışmaktan en çok zevk aldığım benim Parcel çünkü deneyimli. Hani diğer bazı brokerlarım gibi işte sadece proje odaklı değil. Az önce bahsettiğim gibi önündeki projeleri, her türlü detayı bana soruyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor aslında.
Hı hı.
Çünkü deneyimli brokerlarla çalışmak benim de hoşuma gidiyor. Bazen hatta şey oluyor. Bana bile bir şeyler katabiliyorlar. Diyor ki işte ya bu cephe nereye bakıyor? Hani bana birkaç soru soruyorlar mesela. Bazen bilmediğim soru da olabiliyor. Böylelikle Parcel sayesinde ben de öğrenmiş oluyorum aslında.
<chuckles> Birlikte öğreniyoruz aslında.
Birlikte öğreniyoruz. O yüzden benim hani favori en başta hatta diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Çalışmayı sevdiğim Parcel Real Estate.
Şöyle, hem Türk piyasası çok aktif, hem bizim zaten kadromuzun %80'i Türk.
Evet. Evet.
Hem çok dinamik, çok genç hem de çok deneyimli bir kadromuz var.
Hı hı.
Bir de bu kadar Türklerin talep ettiği bir inşaat firmasını, Türklerin bu kadar yoğun talebini karşılayan iki firmayız aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden biz de çok keyifli bir işbirliği yapıyoruz sizlerle.
Hı hı.
Sadece sizden de böyle hani bir geri bildirim almak istedim açıkçası.
Ben çok profesyonel olduğunuzu görüyorum. Sizdeki disiplin, yani aynı zamanda brokerlarınıza sunduğunuz tatiller, onlara da şahit oldum mesela. Atıyorum Bodrum'da bir villa kiralama, kamp, o öyle güzellikler falan da yapıyorsunuz.
Evet, Bodrum kampımız vardı. Doğru.
Onun dışında daha zaten yeni ikinci ofisinizi kurdunuz.
Evet.
Çünkü yaklaşık 100 kişi falan oldu diyebilirim.
Evet, şimdi üçüncüyü kuruyoruz.
90-100. Ha, üçüncü, daha ikinciye ben adapte olamadan üçüncüyü şimdi.
<chuckles> Adapte olmadan. <chuckles> Doğru.
O yüzden yani çok hızlı gelişen bir real estate firması.
Hı hı.
Parcel disiplinini o yüzden ben çok takdir ediyorum yani. Şu an şöyle söyleyeyim abartısız.
Teşekkür ederim.
Hani broker olmaya karar verseydim <laughs> gireceğim ilk firma Parcel olurdu.
<chuckles>
Soran arkadaşlarıma da <laughs> <laughs> Soran, ya telefonumda bile var, kanıtlayabilirim.
Teşekkür ederiz. Kayıtlara geçtik değil mi bunu?
Soran arkadaşlarıma da hep aynı şeyi söylüyorum. Hani parselle çalışın. Yani bir broker olmak istiyorsanız, firmada çalışmak istiyorsanız direkt oraya girin diyorum yani hepsine.
Hı hı. Süper. Teşekkür ederiz. Bugün Object One firmasından Kubilay Çetin bizlerleydi. Kubilay, çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyle.
İnşallah yeni projelerde, yeni lansmanlarda tekrar bir araya geliriz.
Şüphem yok. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hoşça kalın.